Yavaş yavaş devre arasına yaklaşıyoruz. Sömestre bir aydan biraz fazla kaldı. O yüzden bu analizlere başlamamız gerekmekte. Son sınavda 30 soruluk matematik kısmında hangi konudan kaç soru çıktığını söylemeye gayret edeceğim. Gördüğümüz üzere rasyonel sayılardan 3 sorumuz var. Aslında şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Yani bu zamana kadar neyi halletmemiz gerekiyordu çoktan? Mesela halletmediysek neye odaklanmalıyız? Nerelerde bedava sayılabilecek netler dolaşmış? Şunlara, şunlara, şu, şu, şu da kolaydı. Bu da kolaydı. Şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Bir tane daha var. Yani mutlak değer sorusu o kadar kolay değildi ama hani konu olarak değerlendirecek olursak bir de yüzde vardı şurada. Şimdi tek tek neyi halletmemiz gerekiyordu bunca zaman? Ona bakalım. 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani bizim bunca zaman 15 netimizin olması gerekiyordu. Yani uzun lafın kısası. Bu sorulardan sadece 2-3 tanesi zor, kafa karıştırıcı denebilecek sorulardı 2022 TYT'de. Geri kalan ortalama çalışanın yapabileceği, hatta 2 ay 3 ay TYT'ye ara verenlerin dahi çözebileceği sorulardı. Artık problemleri ben tek tek konu olarak ele alamıyorum. Çünkü problemlerde her konu birbiriyle karıştı. O yüzden bir böyle karma yeni nesil problem dediğimiz hikayenin iyice uzatıldığı problemler var ki bunlardan 5 tane çıkmış. Denkleme dayalı problem dediğim hani işin ucu bir şekilde denkleme dayanıyor. Başlangıcında, sonunda yani ağırlıklı noktası denklem olan problemlerden de 5 tane var. Yani çoktan şu bahsettiğim 15 soruluk kısmı halledip şunlara odaklanmamız gerekiyordu. Şu mesela olasılık, yani sınavın son dönemecinde çalışılması gereken bir konu olarak söyleniyor. Fonksiyon sorusu kolaylığına zorluğuna göre değişir. Hedeflerimizin ne olduğuna bağlı. Çalışmak bize bir net bile gerekiyorsa tabii ki de odaklanmamız gereken konulardan biri ama öncelikli bir konu değil. Baktığımız zaman yani şu an sömestra ortalama 40 gün varken şu bahsettiğim şu 15 netlik kısmı bir halledebilirsek Şubat zamanı Şubat zamanı problemlerle alakalı daha yüksek potansiyelli işler yapmaya başlarsınız. Diğer türlü buraları halletmeden zaten kolay kolay matematik de çözülemiyor. Yani adam tek çift sayı koymuş. Yani tek sayı çift sayıya çalış. Yani bir de şöyle bir şey var. TYT soruları şu an ÖSYM'nin kendi sitesinde var. Geçen yıl mesela telif oluyordu ve %10 sınırı vardı. Ama artık bundan sonra böyle bir sınır da yok. Girip ÖSYM'nin sitesinden hangi konudan kaç soru sorulmuş? Bu sorulardan 15 tanesi, yani en azından 12-13 tanesi bahsettiğim kadar kolay mı zor mu? Aslında gereksiz bir korku mu yaşıyorsun? Bunlara bakılabilir. Yani dediğim gibi ben bir senede halletmek istiyorum diyen bir insanın en azından Şubat'a kadar bu işleri bitirmiş olması gerekiyor. Rafa kaldırmış olması gerekiyor. Yani bitirmiş olsa bile yani sayısalda ilk 30 bin, eşit ağırlıkta ilk 20 bin, bunlar zor bu saatten sonra. Çünkü bilgilerin demlenme süresi var. Dolayısıyla yine de bir bel bağlamamak lazım. Eğer bunlar bitmediyse. Ama son şansım deneyeyim, %5 bile olsa deneyeyim diyen bir insanın Şubat'a kadar şu 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 konuyu, 11 konuyu bitirmesi lazım. Yani şakası yok bu işin. Yani bunu da yapmadın. Tamam artık. Yani yavaş yavaş mezuniyet seni bekliyor diyebiliriz. Yani gerçekçi olmakta ben fayda görüyorum her zaman. Çünkü daha önceki yıllarda olur dedik, onu dedik, bunu dedik. Sonra bir takım üzüntüler meydana geldi. Tabii ki de bu birçok değişkeni içinde barındırıyor. Altyapın iyidir, kapasiten yerindedir ama yani genel doğru nedir? Bunları halleden bir insan ümitlenme hakkı elde etmiş olur. Bunları halletmeyen bir insanın Şubat'a kadar hiç ümitlenmemesi, Haziran'a kadar gezmesi, yemesi, içmesi, eğlenmesi daha iyi olur. Çünkü sınırlı bir hayat var elimizde ve sen Şubat'a kadar dahi bunları halletmeyip üzerine bir de Şubat'tan Haziran'a kadar çalışmaya çalışırsan hem 4 ayın gidecek hem özgüvenin kaybolacak. Çünkü zihin yaptığı iyi şeyleri sürekli ön plana koyuyor. Sen Şubat'a kadar çalışmıyor olmanı geri plana atacaksın. Şubat'tan Haziran'a kadar çalışacaksın, yapamayacaksın. Sonra kendi kendine diyeceksin ki o kadar da emek verdim, yapamadım. Hayır, aslında sen o kadar emek vermiş olmayacaksın. Anlatabildim mi? O yüzden Şubat'a kadar bunlara çalışmıyorsan çalışma.
Boş ver. Gerçekten hani farz ediyorum ki 20 yaşındasın. Ağzının tadıyla yaşayabileceğin hadi bir 30 yıl var. Bu 30 yılın 4 ayını boş yere harcama. Mezuna kal, devam et. Ama illa mezuna kalmayacağım diyorsan Şubat'a kadar bunların hallolması şefin tavsiyesi. Herkese iyi günler.